Evet arkadaşlar, gerçekten bu taşı bulmak o kadar güzel bir duygu ki. O kadar güzel bir taş buldum ki inanın var ya, insan artık söyleyecek hiçbir kelime yok. O kadar güzel ki deniz dalgası bunu buraya atmış böyle, üstünü küllemiş. Çok güzel bir manzara, çok harika. Allah'ım şunu almak şuradan var ya, çok keyifli ya, çok güzel, çok. Şunun güzelliğine bir bakın. Allah. Mükemmel bir taş. Harika bir rengi var, masmavi. İnanılmaz bir şey ya. Çok çok güzel, çok. Evet. Arkadaşlar şöyle düşünen olabilir. Ya bu adam bunları gidiyor bu deniz kenarında nasıl buluyor bu kadar kolay? Bakın. Öncelikle bakın şu gördüğünüz taş burada dalgalarla tamburlanmış, kenara gelmiş. Bakın bu maviler bu taşların arasında çıkıyor. Bakın bunlar da dalgalarla ve doğal olaylarla serbest kalıp denizin kenarına atılıyor. Bakın bulunduğu yapı bu yapı. Bakın mavi taşın içindeki mavileri görüyorsunuz. Şimdi biz bunların daha güzellerini arıyoruz bu çakılların arasında. Evet arkadaşlar, aradığımız taş bu işte. Şunun maviliğine bir bakın. Bir mavi ancak bu kadar güzel olabilir.